Barna tarafından yayınlanan yeni bir araştırmada tam zamanlı hizmeti bırakmayı düşünen Amerikalı pastör sayısının önemli ölçüde arttığı açıklandı. Araştırma stresin, siyasi ayrılıkların ve yalnızlığın hizmeti bırakmayı düşünmelerinin en önemli nedenlerinden bazıları olduğunu gösterdi.
Barna tarafından yayınlanan yeni bir araştırmada tam zamanlı hizmeti bırakmayı düşünen ABD'li pastörlerin sayısının önemli ölçüde arttığı belirtildi. Araştırma stresin, siyasi ayrılıkların ve yalnızlığın hizmeti bırakmayı düşünmelerinin en önemli nedenlerinden bazıları olduğunu gösterdi. Katılımcıların %56'sı stres, %43'ü kendilerini yalnız hissetmeleri, %38'i ise mevcut siyasi ayrılıklar nedeniyle görevi bırakmak istediğini belirtti. %29'u ise görevlerinin aileleri üzerindeki etkisinden memnun olmadığını dile getirdi. Sonuçlar biri Ocak 2021'de 413 kıdemli Protestan pastör arasında ve diğeri Mart 2022'de 510 Protestan kıdemli pastör arasında gerçekleştirilen iki anketten elde edildi. The Resilient Pastor'ün yazarı Dr. Glenn Packiam, bize öğüt verecek belgelere, bizi yönlendirecek liderlere, yalnız olmadığımızı bize hatırlatacak dostlara, yaralarımızı saracak şifacılara ve ayağa kaldıracak yoldaşlara ihtiyacımız var dedi. Barna, tam zamanlı hizmetten ayrılmayı düşünmeyen pastörlerle de bir anket düzenledi. Katılımcılar görevden ayrılmayı düşünmeseler de bazı gerilimler yaşadıklarını belirtti. En büyük zorlukları hizmeti bırakmayı düşünen pastörler tarafından öne sürülen nedenlerle aynıydı. %34'ü yoğun stresin, %32'si mevcut siyasi bölünmelerin, %18'i ise yalnızlığın hizmet hayatlarını olumsuz yönde etkilediğini belirtti.